Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Free Fire'da V S bir videosu atacağım. Hiç V S videosu atmıyorum. Evet arkadaşlar, ee, bir V S videosu hiç atmıyordum. Dedim bir V S videosu atayım. Bir uzun zamandır da yani V S atıyorum ama zaten dört bir üç random takımlarla.
Double kill.
Yani arkadaşlar var, bende de bir şeyler var yani.
Double kill.
Bir de daha düşün elim ısınmamış ha. Düşün elim ısınmamış. Elim ısınsa var ya, parçalarım bunları, parçalarım. Ben şeyi fark ettim. Evet, çifte pompalıyla çok güzel oynuyormuşum ha. Ya koyamıyorum. Lan lan telefon kastı. Vallahi telefon kastı. <laughs> Salak ya. Görkem. Oğlum telefon kastı yapma ya. Salak abi ya. Neyse arkadaşlar, dedim bir böyle bir V S, V S videosu atayım. Yani bu arada arkadaşlar klan kurduk. <laughs> Klanın ismine bakın, böyle klan. Ya Görkem ve Poyraz dedim ki bakın arkadaşlar, dedim ki hep beraber e, ismi kararlaştıralım. İkisi de dedi ki bu olsun. Dedik tamam.
Yardım! First blood.
Aa. Oğlum ne yaptı bu? Aa baka girdi oyuna. Hmm, baka girdi baka. Buz koyamadım. Elimde tuttu gördünüz zaten. Buz koyamadım. Buz koyacaktım. Arkadaşlar bu arada klana gelmek istiyorsanız hoş gelirsiniz. Yani <laughs> klan dolmadan gelin bence. Çünkü ee, şey klan her an dolabilir. Arkadaşlar gelin ama elli seviye üstü olun lütfen. elli seviye üstü kişiler gelsin lütfen. Çünkü arkadaşlar yani böyle hep oynayan biri, böyle çok çevrim içi olan biri, biri istiyoruz biz. Ve usta şeyde usta olsun lütfen. Edge'de usta olsun. Bermuda dereceli de kahraman olsa yeter. Kahraman olsun yani. Usta olmak birazcık zor oyunda. Ben bile usta değilim yani. Ama Edge zaten kolay yani. Edge'de usta olsun lütfen. Bu arada arkadaşlar her, hemen belirteyim size. Benim hiç elim ısınık değil. Yepyeni girdim oyuna. Yani gel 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 gel. Oh no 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 no. Yalı çapkını almış. Tarıyor ya. Ya oğlum her yerden sıkıyorlar. Ne yapayım ki ben? Bir de yalı çapkınını keşke çıkarsaydım.
First blood.
Yanlışlıkla koydum onu ya, unuttum.
Elim hiç ısınık değil. Vallahi bak hiç elim hiç ya. Orada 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 alırsın. Bir de bilmiyorum Free Fire hiç oynasım yok ya bugünlerde. Görkem ya abi çok iyi. Oy çok güzel aldı da.
Double kill.
Bak tarıyor ha arkadaşlar, bakın gördünüz. Adamlar dört kişi, biz biriyle savaştığımızda arkadan tak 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 kafamıza gelene kadar vuruyor. Yani ondan bu arada bir iki el verdik. Yani yoksa hiç el vermeyiz bu arada. Ben yani şu an dalga geçe geçe oynuyorum yani ciddi oynamıyorum. Yani çok böyle belli yani yeneceğiz. Yenmezsek de yani dalga geçtiğimiz için, şey geçtiğimiz için, daşşak geçtiğimiz için yani. <laughs> Bu arada tagımız da şey D S, D S olacak. Ee, yani gelin ama ilk siz gelin. Tagı sonra konuşuruz biz. İsim kartımız yoksa da yine de siz gelin. Ama lütfen elli level üstü falan olanlar gelsin böyle. Tek oynayanlara. Bakın şimdi iki kişi de var orada. Ben birazcık geri çekileceğim. Bak, bak. O çıkmış oraya. O çıkmış oraya. Bak abi çıldırırsın ya. Yok.
First blood.
Çok sinirim bozdular.
Double kill.
Bak. Biri ifade çeksin. Vallahi biri ifade çeksin, ben bunları parçalayacağım bak. Biri ifade çeksin. Oğlum panel gibi oynarım ha. Favorilendi. Ya gördünüz abi. Ben adama sıkıyorum arkadan bana böyle bak böyle bak. Tarıyor tarıyor tam kafama gelene kadar. Ben adamın açık vermesini bekliyorum. Yok abi arkadan gelmiş. Bu, biz de böyle yapacağız oğlum. Biz de böyle yapacağız. Yani. Videoda olmasam bir oynarım. Ama videoda olduğum için bilmiyorum neden oynayamıyorum. Yani şeyden dolayı galiba böyle heyecan basıyor. Yok alakası yok da. Kör oldum ya. Nasıl bir... Oğlum. Ya üf, yanlışlıkla elime şeyi aldım. Ya, gel. Bitir bunları. Bu aptallar kaldırır bilmezler.
First blood.
Bilmezler.
Double kill.
Saatini satayım ya. Ya öl artık sen de.
Salın ace ace beyler beyler salın ya. Konuşamıyorum ben.
Triple kill.
Sal sal. Konuşamıyorum da. Ben bu arada arkadaşlar bak elim birazcık ısınmaya başladı. Benim bir elim ısınsın ya. Daha yeni girdim. Bir şey yapmadım. Ne oynadım? Sadece bir eç oynadık da o da çok sinir bozucuydu. dört sıfır yenildik. Ama da böyle yani hiç de oynayamadım ben yani hiç oynamadım da. Yani koşuyordum ama ciddi oynamıyorum. Zaten hiç, çok bunalmışım oğlum, çok sıcak. Bunalmışım var ya. Hiç böyle ellerimle hiç hareket ettiremiyorum. Ellerim terlemiş. Şey alacağım. Parmaklık alacağım acilen. Acilen alacağım bir tane parmaklık abi ya. Almıştım, kaybettim, düşürdüm. Şeyde yolda düşürdüm. Bunu aradım aradım bulamadım. E göreceksiniz ben çok daha iyi oynuyorum normalde. Oo, babaya bak be. Tarıyor ya. Lan lan lan. Ha, bir tanesi bot. Oğlum. Bak bak bak, telefon kastı. Ölmüyor ki bu. Botu öldürsem. Ha. Tarıyor ya. Sağ olun, tekrar arabaya satayım. Oğlum yapma yapma. Ya of yeter ya. Al ace attı o. Oh be. Onu ben öldürdüm. Oğlum arkadaşlar kapattılar beni. Elim ısınmaya başladı başladı başladı.
Bana ekipman lazım. Burada kaynaklar var.
Lan ben diyorum arkadaşlar benim elim ısındı mı? Bir de ciddi oynarsam abi mükemmel. Bak ya ben ciddi nasıl oynarım? Odaklanacağım abi, hiç konuşmayacağım. Böyle odaklanacağım. Çok şey yapacağım böyle. Ben abi ben odaklanmadan oynayamam ki yani. Konuşuyorum size bir şey yani sizinle konuşuyorum. Bir de onlarla V S atıyorum yani. Neden dört kişiler? Lan kaldır kaldır onları da. Görko Görko kaldır lan Görko. Oğlum kaldırın lan. Lan gerçek V S değil bunlar da. Bir şey olmaz. Kal oğlum bak onları da kaldırdı.
İyi.
Şeyim yok. Canım yok canım.
First blood.
Ben var ya çok mutlu oluyorum böyle birileriyle vs. İzle şimdi arkadaşlar, izleyin. Bakın şimdi. Gel. Ya oğlum. Aa. Lan ben de Supra'ya vuruyorum. Ya sen de. Oğlum ne yapıyorsun ya?
Double kill.
<laughs> Abi ya. Kapatıyor kendisi, kapatıyor. Ben de onu kapattım abi. Kapatmadım da V S at, yani onu öldürdüm bu arada. Çok duvarda bomboş duvar atıyor bu arada. Yani kendini şey sanıyor da bomboş duvar atıyor arkadaş. Yani bomboş duvar atıyor. Aklınca kendini şey sanıyor. Ee, Daşak style. Kendini bir şey sanıyor ya. Bomboş bir şey. Ya. Bize biz bu üç sayıyı da vermezdik ama ya elimiz ısınmamıştı öyle. Salak nerede?
First blood.
Lan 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 yanlışlıkla şey aldım. Ya. Aha, <laughs> bu öldü. Öldü bu. Oh be. Ne oldu oğlum? Ne oldu lan? Aynen kanka, sen kaçarsın artık oradan. Çok iyisin Supra.
Double kill.
Öldürdüm arkadaşlar. Oğlum ne yapayım lan? Adam geldi bana orada çıktı oraya yani. Bak bu tamam mı? Bu şey hep arkalıyor yani, yaptığı başka bir şey yok yani. Ha, değil.
Triple kill.
Bravo. Abi çok komikti ama ya. Gittim kapattım. Adam da şey yapıyor, kırmaya çalışıyor.
Aslında ben adamları bir ve dört bile alırım yani. Salak Görkem. Bir tanesi A F K'ydı da. Aa koy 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 koy. Oğlum kaldır ya. Oğlum Görkem hiç kaldırmıyor ki ya. Oğlum Görkem. Kaldır oğlum ya. Zaten şey değil. Ya Görkem. Yani kaldırsan ne olacak abi? Kaldırsan ne olacak?
First blood.
Oğlum onları kaldıracak. Yapma ya. Beyler ya. Bak bak. Görkem sik. Yani, Görkem git Allah için git ya. Git abi. Ben senin bok kaldırırım. Gerçek V S'de bok kaldırırım ben seni.
Teşekkürler.
Salak. Ben adamın bak. Onu da aç bak kaldırmış. Kaldırmış. Ben diyorum abi. Yapmayın böyle. Ya yapmayın diyorum size. Abi siz hala tamam mı? Ben bunu öldürmüştüm abi. Ben bunu öldürmüştüm. Ben diyorum onlara. Abi bak kaldırın beni. Kaldırın. Kaldırın. Bak heh, Görkem'i de öldürdü. Bravo beyler size.
Double kill.
Ben bitirmek istiyorum maçı çok hızlı bir şekilde. Ama adam benimle şey yapıyor. Adam benimle şakalaşıyor yani. Şey yapıyor. Tamam Supra alır zaten. Supra çok kolay alır. Bunların hepsini biz bizim ekip yani hep hepsi bizim ekibin hepsi alır bunu ama hani bitirelim maçı. Ben bitirmek istiyorum. Zaten adamlar güçlü müçlü değil zaten yani. Öylesine adam bulamadık ve yani. Bana hala şey yapıyor. Kaldırıyor, bırakıyor. Kaldır. Ben senin gerçek V S attığımızda bırakmaz mıyım? Aha kaçtılar hepsi. Arkadaşlar lütfen yoruma e, yorumlara botlarla V S falan atıyorsun demeyin. Çünkü arkadaşlar eğlencesine biz adam bulama. Böyle hep böyle biz yapıyoruz yani. Öyle atıyoruz V S işte. Demeyin adam botlarla V S atıyorsunuz. Lan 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 elimde şey <laughs> Görkem ya. Yatıyor mu?
First blood.
Ne yapıyor ya? Arkadaşlar ben de şeye giriyor. Ben de Görkem'i kaldırıyorum. Bu kendini ne sanıyor Allah için ya.
Teşekkürler.
Double kill.
Kapat kanka anca. Lan oğlum yeter. Aa! Oğlum şeye döndü lan. Sesim, sesim şey gibi oldu. Kadıköy Boğaz hani iğne vuruyorlar ya ona. Bir de buz açmayı bilmiyor ya. Mal buz açmayı bilmiyor. Salak ya. Bari buz açmayı bilsin. Oğlum ben bu arada onu Deagle'la vurdum değil mi? Ben elimde hangisi olduğunu bilmiyorum. Kafasına nişan alıyorum. Gidiyor. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Eğer videomu beğendiyseniz like atmayı, abone olup tüm bildirimleri açmayı unutmayın. Tüm bildirimleri açarsanız attığım her videodan hızlı bir şekilde haberdar olursunuz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.